Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Eğitim alanındaki güncel duyuruları anında sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bu kadar erken açıklanmasını beklemiyorduk fakat açıklanması gerçek anlamda çok iyi oldu. Çünkü KYK bursu çıkmayan arkadaşlarımız VGM bursundan yararlanabilecekler. Tabii KYK kredisi çıktıysa da VGM bursundan yararlanabiliyorsunuz. Sonuçlarınızı görüntüleyebilmek için bu alanı tıklamanız yeterli olacaktır. Ben gerekli linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Linke tıklayarak sonuçlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Umuyorum ki ihtiyacı olan arkadaşlarımız bu burstan yararlanırlar. Süreç hakkında bilmeniz gereken noktalarda her türlü bilgiyi sizlerle paylaşacağım hakkında içinizde bir tereddüt kalmasın. Bu nedenle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Çevrenizde de ilgili bursa başvuru yapan arkadaşlarınız varsa mutlaka bu videoları onlarla paylaşarak bilgi sahibi olmalarını sağlayın. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.